Alkol mideye gider, biz de alkometreye akciğerden nefes üflüyoruz. O zaman ağızdaki alkol kalıntıları sonucu etkiler mi? Ağız çalkalamak, diş fırçalamak gibi şeyler sonucu değiştirir mi? Arkadaşımız yorumlarda sormuş. Evet, bu konu hem teknik olarak doğru hem de halk arasında çok yanlış anlaşılan bir mesele. O yüzden video sonuna kadar izle, takip et, kaydet, paylaş. Alkol mideye gidiyor ama biz alkometreye nefesi akciğerden üflüyoruz. Peki o zaman ağızdaki alkol nasıl oluyor da sonucu etkiliyor? Bak şimdi, alkolü içersin, tabii ki ilk önce mideye iner. Oradan kana karışır, sonra ciğerlerden dışarı çıkar. Alkometre de aslında işte bu ciğer havasındaki alkol buharını ölçer. Ama yeni içtiysen ve ağzında hala alkol varsa, mesela diş aralarında, dil altında, cihaz bu kalıntıyı da fazladan yakalar ve senin olduğundan daha sarhoş olduğunu sanır. Bu yüzden polis genelde ölçümden önce hiçbir şey içmemeni, yutmamanı, çalkalamamanı istemez. Yani ağız çalkalamak, diş macunu, sakız falan hepsi geçici olarak etki eder ama polisi kandıramazsın. Gerekirse kan testi isterler. Ve sakın unutma, alkol aklı kandırır, cihazı değil. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsan yorumlara yaz. Seni bu işte doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.